Şimdi El terminali üzerinde bazı ayarların yapılması ile ilgili birkaç örnek göstereceğiz. Şu aşağıda görmüş olduğunuz taskbar'ın otomatik olarak kaybolması veya en önde olması ile ilgili ayarlarımız var. Setting kısmında taskbar'a geldiğimizde Always on top. Bunu işaretlediğimizde arkasında ne olursa olsun her şeyin üzerinde kalıyor. Auto hide dediğimiz zaman da sistem biz oraya gidene kadar taskbar'ı saklıyor. Aşağı noktada gördüğünüz gri çizgiye dokunursanız taskbar geriye geliyor. Eğer saati göstermesini istiyorsanız bunu işaretliyoruz. Gördüğünüz gibi OK dediğimizde saat burada görünüyor. Advanced bölümünde eğer çöp tenekemizde bir şeyler varsa onları temizlemek için kullanılıyor. Şimdilik Auto Hide'ı kaldırıyorum. OK diyorum. Sonrasında bazı ayarlar için Setting'de kontrol panele bakıyoruz. Burada arka ışıkların ayarlanması ile ilgili, arka ışığın ne zaman kapanacağı ile ilgili bir seçeneğimiz var burada. 15 saniye, 30 saniye, 1 dakika, 5 dakika. Bu cihaz kullanım süresine göre veya kullanım yoğunluğuna göre bu seçeneklerden herhangi birisini şey yapabiliriz, seçebiliriz. İdeal olan 1 dakika. OK diyoruz. Ayrıca buradaki durumda ekran parlaklığını ayarlamak da mümkün. Bu sayede daha uzun bir şarj ömrüyle karşı karşıya kalabiliriz. Regional setting ayarları burada. Default'u İngilizce United States. İstersek bunları customize edebiliyoruz. Decimal separatörlerini, digit separatörlerini. İhtiyaca göre uyarlama yapma şansına sahibiz.
Alt tarafta klavyemiz var taskbar'da. Bu klavyenin büyük küçük ayarları. Caps Lock'a bastığımız zaman diğer karakterler görünüyor. Bıraktığımızda normal küçük. Shift'e bastığımızda harflerimiz büyüyor. Aynı zamanda diğer karakterlerimizi görüyoruz. Burada tuş kombinasyonu yapma şansımız var. Shift, Ctrl, K. Spesifik bir tuş gönderimine ihtiyacımız varsa bunları uygulayabiliyoruz. Yine burada görmüş olduğunuz çizgiye tıklayarak VLAN kısmını açma kapama yapabiliyoruz. Artı burada Bluetooth eğer kullanacaksak Bluetooth'lu bir yazıcı burada açabiliyoruz veya opsiyonlarını görebiliyoruz. Şimdilik bakabileceğimiz ayarlar bunlar. Bu noktada eğer makinenin bir IP adresi alıp almadığını görmek istiyorsak da buradaki connection işaretini çift tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi almış olduğu IP adresini, hangi gateway'i kullandığını buradan görebiliyorsunuz.